Biz öğrenciyiz Mısırlıyız. Ben Mısırlıyım o Filistinli.
Mısırlı. Ne yapıyorsunuz burada Türkiye'de?
Biz öğreniyoruz şey burada.
Öğrenci misiniz?
Evet öğrenciyiz.
Ne okuyorsunuz?
Fizik tedavi okuyorum. Fizik tedavi de okuyorum.
Fizik tedavi. Sen?
O yine geldi Türkçe bilmiyor.
Yeni geldim.
Türkçe bilmiyor musun? Bu ne okuyor?
Ee, makine mühendisi.
Makine. Adı ne?
Ee, Yusuf.
Yusuf. Senin adın?
Benim adım Omar.
Yusuf nasıl gidiyor burada öğrencilik?
O yine geldi beğendi. Ee, Türkleri çok sevdi. Hayatlarına göre yani beğendi.
Paran yetiyor mu? Pahalı mı burası? Mısır'dan farkı ne?
Yani çok farkı yok. Ee, yani yakın oldu. Bu yüzden yani fark etmez.
Ka- kaç yıl okuyacaksın burada?
Dört yıllık.
Dört yıl.
Aha.
Dört yıl.
Ben buradayım iki yıldır ama fakültem dört yıllık.
Nerede kalıyorsun burada?
Ev. Ev kiralı.
Ne kadar kira?
15 TL bir aylık.
Sınavla mı girmiş sorsana hocam.
Hı?
Üniversiteye sınavla mı girdin?
Evet, üniversite gibi.
Nereden girdin sınava?
Sınavı yoktur. Biz öğrenciyiz burada.
Tamam sen o üniversitede okumak için sınava girdin mi?
Ül- ül- ülkeler arası öyle bir anlaşma var.
Evet girdik.
Öğrenci.
Tamam ülkeler arası var da onu bahsediyorum. Sınava burada girmiyor değil mi bunlar? Direkt oradan ülkesinden burada okuyacağım diye geliyor. Devlet üniversitesinde okuyorsun değil mi?
Evet evet.
Tamam.
Neyi sormak istiyorsun?
Sormak istemiyorum. Anlatmak istedim. Bizim çocuklar kendini parçalıyor ya sınava girip üniversiteye gitmek için. Bunlar parçaladı mı o kadar diye soruyor.
Anladım. Yok yok. Bu, bunlar farklı statü bu.
Bu kadar. Eyvallah.
Farklı bu. Hadi kolay gelsin. Sen?
Ben de Mısırlıyım ben.
Mesela sen ne okuyorsun?
Ben fizyoterapi okuyorum ben. Fizyoterapi.
Niye fizyoterapi?
Allah
Orada daha çok mu ihtiyaç var?
yok ben orada şey okumak istedim yani. Burada okumak istedim.
Nasıl e, Türkiye e, ekonomi nasıl sana göre? Pahalı mı burası, ucuz mu?
Ama ortada ama eskiden pahalı yani.
Yetiyor mu mesela sana gönderilen para ailen?
Yetmiyor çünkü çok yet göndermiyor zaten.
Değil mi? Kaç para gönderiyorlar? Mısır parasıyla söyle.
Mesela barisiyle e, altı bin gine.
Ne kadar?
Altı bin gine.
6000 yine gönderiyorlar.
Evet gine.
Yetiyor mu ay sonuna kadar?
Yok yetmiyor. Ben çünkü fakültem çok uzak yani o şey yol parası çok çok pahalı yani.
Burada mı?
Doğru yok fakültem Akyazı'da.
Mıs- Mısır'a git.
Yoksa öyle yani.
Akyazı'ya mı gidip geliyorsun?
Evet.
Peki ne diyeceksin son olarak? Türkiye nasıl?
Valla Türkiye valla çok güzel yani beğendim yani orta ortamalar şey beğendim valla burada.
Üçünüz aynı evde mi kalıyorsunuz?
İyi yok ben yalnız okuyorum.
Farklı bir farklı bir ev ama yanındayız.
Hı?
Evet evet evet.
Berabersiniz yani. Şu Kampüse yakın mısın?
Ka- Evet, Mavi Durak'tayız. Yaşıyoruz.
Sen konuşmadın hiç. No speak Turkish.
No, no, no.
Tamam.
Hayır.
Filistin'le ilgili orada eylem yapıyor bizim e, Türkiye'dekiler.
يقول لك هناك بيعملوا حاجة كده رأيك إيه؟
Çok بقى çok ben
Onu çok güzel.
Çok güzel. Çok güzel.
تتكلم عربي وأنا هقولها.
Peki ne hissediyorsun burada? Şimdi senin ülken e, savaşta, İsrail'in saldırısı altında. Sen de burada okuyorsun.
انت حاسس بايه وفي حرب تحصل هناك انت رأيك إيه في الموضوع يعني؟
طبيعي الواحد يحس بالحزن والضيق. طبيعي أحد يحس بالحزن والضيق وشيء غير طبيعي يعني اللي قاعد يصير.
Yani kötü hissediyor tabii yani bir şey yani. Yani çok üzüyor yani böyle yani.
Peki annesi babası orada mı? Durumları nasıl burada? Hayatını kaybeden var mı? Bunlar zarar gördüler mi orada? Ne taraftalar Filistin ailesi?
أمك وأبوك هناك ولا إيه الحوار عامل إزاي؟
بس أقاربنا.
Suudi Arabistan'da yaşıyor.
Ee, onun onun e, akrabaları orada yani amcaları böyle yani.
Suudi Arabistan.
استشهدوا بعضهم.
Ve onlardan şey oldular zaten var.
Bazıları olmuş.
Şehitler var.
Son olarak Türk halkına bir şey söyleyecek mi?
انت عاوز تقول حاجة للأتراك في الآخر؟
أمم؟
عاوز تقول حاجة للأتراك؟ تقول حاجة للأتراك.
قول.
أقول آه تشكر ل...
يعني قولها بالعربي.
شكرا للجميع وشكرا إنه بيوقفوا جنب فلسطين و... إن شاء الله تتحرر وأنتم تيجوا في فلسطين.
Yani teşekkür ederim Türklere ve şey hani Filistin yanına dur durmak hakkında yani şey Türk teşekkür ederim.
Türkiye hakkını arıyor Filistin'in savaşın durması için diplomatik çabalar gösteriyor.
Evet böyle diyoruz zaten ve yani teşekkür ederim hepsi şey hakkında yani.
Şükran El Cezire.
Teşekkür عفوا يعني.